Özellikle bu pandemi döneminde hep yanımızda gördüğümüz Halk Bankası'yla çok önemli yeni bir işbirliği başlatıyoruz. Hepimiz biliyorsunuz.
Bir dakika başkanım. Basınla ilgili bir sıkıntı var başkanım. Bir dakika.
Sayın Genel Müdürüm, basında bir sıkıntı varmış. Basın duymuyormuş bizi.
Tamam başkanım.
Baştan alırız o zaman.
Devam edeyim mi?
Evet.
Devam edeyim mi?
Evet başkanım, devam edelim.
Biliyorsunuz ticari hayatta mal alım satımı zor iştir. Hele bir de vadeli olursa büyük risk içerir. Mal almak istersin ama cebinde paran yoktur. Vade yapmak istersin, satıcı kabul etmez. Bankalar kredi vermez. Verse de yüksek faiz, teminat talep eder. Malını satmak istersin ama kimsede nakit yoktur. Herkes vadeli ödemek ister. Çek, senet alsam bu sefer de vadesi geldiğinde bunu tahsil edebilir miyim diye derdine düşersin. İşte Halkbank müthiş bir inovatif bir çalışmayla Paraf Ticari Kredi Kartıyla tüm bu dertleri sona erdiriyor. Tedarik zincirinin güven içinde işlemesini sağlıyor. Alıcının ve satıcının güven içinde alışveriş yapmasının önünü açılıyor. Bu sayede çek senet takibi yapmadan, tahsilat derdiyle uğraşmadan, bu çek ödenir mi, senet ödenir mi derdine düşmeden güven içinde malımızı satacağız. Sattığımız malın bedelini tahsilat riski taşımadan Halk Bankası kredisiyle peşin, ister peşin, ister taksitle alacağız. Mal almak isteyen de bankadan kredi bulma veya satıcının kendi çek senetini kabul edip etmeme derdine düşmeyecek. Bu kartla malını alacak ve ödemesinde 1,5 seneye ulaşan kendisi isteyecek bu vadeyi. Kendisi talebi doğrultusunda alıcı satıcı arasında esnek vadelendirme yapabilecek. Yani kısaca mal almak gerekince bu kartla para ödemeden satın alma yapılabiliyor. Satıcı da bu kimdir diye endişe etmeden malını güvende satıp parasını bankadan tahsil edebiliyor. Böylece hem alıcı hem de satıcı nakit akışlarını rahatlatıyor. İşte bu bir kazan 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 anlayışıdır. Bu vizyonla bu güzel ürünü tüm üyelerimize sunan Halk Bankamızın kıymetli Genel Müdürü Sayın Osman Aslan nezdinde tüm müdürlerimizi tebrik ediyorum. Yine bu kartla üyelerimize başka indirimler ve avantajlı kampanyalar da sunmaktadır. Ayrıca Halk Bankamız güzel bir jest daha yapıyor.
Bu kredi kartına birliğimiz logosunu da ekletiyor. Kendilerine tüm camiam adına ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli dostlarım, 81 il 160 ilçedeki oda borsalarımız ile 61 sektör meclisimizin tüm üyeleri Halk Bankası tarafından ciro ve kredibiliteye göre belirlenecek limitler dahilinde hem satıcı hem alıcı olarak bu sistemden yararlanabilecekler. Tedarik zincirini güven altına alacak bu sistem, KOBİ'lerin kredi faizlerinin düşmesine de yardımcı olacak. Düşen finansman maliyetleri KOBİ'leri yatırım ve üretim için teşvik edecek. KOBİ'lerin ve dolayısıyla ülkemizin finansal istikrarı da çok daha güçlenecek. Tedarik zincirinin güven içinde işlemesi adına çok önemli ve faydalı gördüğümüz Paraf Ticari Kredi Kartı hayata geçirenlere, başta Sayın Osman Aslan olmak üzere tüm Halk Bankası ekibine ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İş dünyamıza ve ülkemize hayır ve bereket getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, ben kısa bir açış konuşması yaptım Sayın Genel Müdürüm. Eğer şimdi müsaadeniz olursa sözü size vermek istiyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'mizin çok değerli başkanı, yine Odalar Borsalar Birliği'mizin kıymetli üyeleri, oda başkanlarımız, değerli sektör temsilcileri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli konuklar, basın mensupları, ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Ülkemizin en büyük meslek örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile önemli bir anlaşmayı imzalamak için uzaktan da olsa bir araya gelmiş bulunmaktayız. Türkiye'de KOBİ bankacılığının lideri olarak TOBB üyesi 1,5 milyon işletmeyi kapsayacak ve tedarik zincirine finansman güvencesi sağlayacak bu anlaşmayı imzalamanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Atalarımız ne güzel demiş, birlikten kuvvet doğar diye biz de burada sağladığımız birliktelikle ülkemiz ekonomisine sağladığımız katkıyı daha da güçlendiriyoruz. Ülkemizin 81 ilinde 160 ilçesinde bulunan 365 oda ve borsanın yanı sıra 61 sektör meclisini de çatısı altında toplayan TOBB ile işbirliğimizin bizim için anlamı çok büyüktür. Zira bu imzayla ülkemiz ekonomisinin en kapsamlı ve en yaygın tedarik zincirinde en önemli öğelerden birini, yani finansmanı güvence altına almaktayız. Halkın Bankası olarak tedarik zincirinde satıcıya tahsilat garantisi ve alıcıya da 18 aya kadar vadeli ödeme esnekliği getirmekteyiz. Değerli konuklar, Sayın Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu anlaşmamızın kapsamını çok güzel bir şekilde, açık ve bir şekilde anlattı. Ben de Paraf Ticari Kredi Kartı ile güvenli tedarik zinciri finansmanı olarak adlandırdığımız bu anlaşmayla TOBB üyelerine sunacağımız avantajların bazılarını izin verirseniz sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu anlaşmanın kartı üzerinde Odalar Borsalar Birliği'nin de logosu bulunan Paraf KOBİ Kredi Kartı olacaktır. TOBB logolu Paraf KOBİ Kredi Kartı sahiplerine yapacakları satın alımlarda esnek taksit ve vade imkanları sağlayacaktır. Diğer taraftan da Paraf KOBİ POS olarak adlandırdığımız, yani ödeme noktaları olarak adlandırdığımız üye iş yerlerine özel avantajlı POS fiyat modeli de sunacağız. TOBB üyesi alıcı ve satıcılar arasındaki nakit akışını düzenleyecek olan bu hizmetlerimizle tedarik zincirinde tüm ticari işlemler Halkbank güvencesi ve Paraf avantajlarıyla gerçekleşecektir. Bugün itibariyle ticari kredi kartları segmentinde Türkiye'nin en çok tercih edilen kredi kartlarından biri olan Paraf Ticari Kart ailesinin tüm avantajlarını bu anlaşma çerçevesinde üyelerimize sunmuş olacağız. Paraf KOBİ ile birlikte Paraf Esnaf ve Paraf Business'tan oluşan Paraf Ticari Kartlar ailemizin tüm kampanyaları, tüm imkanları TOBB üyesi işletmeler için de geçerli olacaktır. Üretimin ve ticaretin kesintisiz devamına destek olmak için tedarik zincirine finansal güvence getiren hizmetlerimizden ve sunduğumuz imkanlardan Türkiye ekonomisinin lokomotifi konumundaki 1,5 milyon TOBB üyesi işletme yararlanabilecektir. Özetle bu anlaşmayla sorumlu bankacılık anlayışımızın kapsam alanı daha da genişleyecektir. Değerli konuklar, TOBB ile imzaladığımız bu anlaşmanın temeli de zaten sorumlu bankacılık anlayışımıza dayanıyor. Bu anlaşma 82 yıldır olduğu gibi bugün de daha fazla üretim, daha fazla istihdam ve daha fazla ihracat için reel sektöre tüm gücümüzle destek vermemize imkan tanıyacaktır. Sonuç itibariyle bu anlaşma hedeflerimize daha da yaklaşmamızı sağlayacaktır. Bu nedenle Halkbank olarak bizi hedeflerimize daha da yaklaştıran bu anlaşmanın gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Başta Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun nezdinde tüm TOBB üyelerine, TOBB çalışanlarına ve Halkbank tarafında da bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 2021'e böylesine büyük bir adımla girmiş oluyoruz. Bundan sonra da büyük ve sağlam adımlarla ilerleyeceğimizi Halkbank olarak ülkemiz ekonomisine daha fazla katkı sağlamak için tüm hedeflerimizi tek tek gerçekleştireceğimizi tekrar belirtmek istiyorum. Halkbank'ın üreten Türkiye'nin bankası olduğunu bir kez daha ortaya koyan bu anlaşmanın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Evet başkanım. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Genel Müdürüm. Şimdi müsaadenizle birbirimizden uzak da olsak imzayı yapalım. Anlaşmayı imzalayalım. Uygun mudur?
Uygundur başkanım.
Peki.
Protokolü göstereceğiz başkanım.
Efendim dondunuz siz. Heh.
Evet, imzalıyorum başkanım. Hayırlı olsun.
Ya hadi hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Başkanım buraya lütfen.
Sayın Genel Müdürüm şöyle bir kalkalım da gösterelim yani. Ha. Oo, senin kamera geri gitmesi lazım ha.
Ben biraz böyle tam.
Ben de geri gittim. Tamam. Halk Bankası'nın tam önünde durayım ben de.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Genel Müdürüm.
Başkanım basın çıkacak bir dakika. Basın çıkacak.
Sayın Genel Müdürüm.
Evet başkanım.
Müsaade ederseniz basın mensuplarına teşekkür ederim şimdi.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Evet, sayın basın mensupları katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Genel Müdür'le biz baş başa kalacağız müsaadenizle. Basın ayrılınca haber verir misiniz?
Bir dakika başkanım.
Hemen bakıyorum ben.
Kapatın. Tamam. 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 Kapatıldı başkanım.
Evet.
Tamam. Tamam.
Sayın Genel Müdürüm çok teşekkür ederiz. Hayırlı bir işe imza attınız. Özellikle Halk Bankası'na başkanlarım adına teşekkür ediyorum. Başkanlarımız da burada şu anda katılımcı olarak bizi dinliyorlar. Sizin şube müdürlerimiz, Halk Bankası'nın şube